Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıramız altı yüz seksen sekiz. Rankımız Elmas dördün üç bin üç yüz otuz üç puan arkadaşlar. Şimdi şöyle kariyer sonuçlarını da gösterelim abi. Arkadaşlar kariyer sonuçlarımız böyle. Elmas beşten sonra full win aldık ama sonradan işler kötüleşti. Şöyle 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 eksiler falan yedik derken ve sonunda Elmas dört olduk ve sonra bir maç attım, beş kille win aldım. yirmi sekiz altı aldım. Neyse hadi maçımız var. Maçımıza geçelim. Hadi let's go. Evet arkadaşlar maçımıza da geçtik. Şöyle ayarlardan düşük yapalım şeyi. <clears throat> Cihaz ebesinin nikahı kadar kasıyor. Yani kasıyor derken hmm, ısınıyor. Şimdi abi bizim her zamanki yerimize atlayacağız. Şu bildiğiniz yere, bildiğiniz gibi. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu videoya e, <laughs> e, bir saat içerisinde, yok bir saat demeyeyim, yirmi dört saat içerisinde videoya beş milyon like gelirse beş yüz milyon kişiye Royal Pass alacağım, tamam mı? Şaka yaptım ya, alınmayın. <clears throat> Şimdi nereye atlayalım bakalım? Tamam, biliyoruz zaten nereye atlayacağımızı. Şuradan bir iki tane bot vururuz abi, sonra gideriz uzaklara falan filan. Az önce çok sağlam puan verdi abi, tamam mı? Win aldık, yirmi sekiz puan verdi. Aşırı iyiydi, tadı tamamda kaldı hala. Ee, şimdi atlayan yakın F P S altmış yaparım ben. Bekleyelim abi. Ee, bekleyelim, bekleyelim. Yüksek yapalım abi. Yani şunu yüksek yapıyorsan aşırı yap ya. Neden şey yapıyorsun ki? Tamamdır abi. Şöyle atlayalım biz. Belki bir win alırsak otuz puan alırız diye düşünüyorum. Ve atlıyorum. Şöyle atlayalım abi. Hmm. Araba bulup direkt topuk yapacağız buradan. E, Multipower'a falan gideceğiz. Böyle paraşütümüzü asalım abi. Araba var mı? Araba binelim.
Head toward this point.
Şurada araba var, buggy var. Oğlum botlara bak. Bot değil mi? Ha, bu değilmiş. Aa. Ben deve atlıyordum yanlışlıkla ya. <clears throat> Otomatik eşleşmeye de girmedim bu arada. Takım arkadaşımla girdim. Otomatik eşleşme çok kötü ya. Hiç sevmiyorum. Gelenler zaten rank kasmıyor arkadaşlar otomatik eşleşmeden. Hepsi uzaklara atlıyor ya. Bu arada buraya bot inmesi gerekmiyor muydu? Neden inmedi anlamadım. Harbi ya. Neden bot inmedi ki buraya? Bir sesini biraz yükseltelim abi. Üf, alana bak be. Tam alandayız ha. Bir tane evler var. Oraya gidip pusarız ya.
Şimdi şunu at abi, şunu at, şunu at. Ee, şuraya gideceğiz arkadaşlar. Ee, şu haritada işaretlediğim yere. <clears throat> Şöyle gidelim abi. Bu arada dediğim gibi, dediğim gibi derken ilk defa söylüyorum. Enerjim yine yok abi. Hiç konuşamıyorum vallahi fazla. Kusura bakmayın şimdiden. Şöyle buraya dolanalım abi biraz. Adam yoksa burada pusalım ya. Adam var arkadaşlar. Ses duyduğuma eminim ben. Neyse biz az önceki yere pusalım o zaman. Ya da nereye lootlasak ya? Nereye lootlanır ki şu an? Farm'a gideceğiz arkadaşlar o zaman. Mecbur. Farm'ın bir tane evi var, oraya gideceğiz. <clears throat> Orada sağlam pusu yeri ya. Vallahi. Hile olmasa kimse yerimizi bulamaz yani, oraya bomba falan atamaz. Aşırı iyi yer. Yani bir tane evin işte yani. Fazla bir şey değil. Şu evler değil, şu karşımdaki evler bak. Ha tamam, şu evler. Adam yoksa burada pusacağım ben. Tamamdır. Şöyle lootumuzu sağlam yapalım abi. Burada Godzilla modu girin arkadaşlar. Şu anda Godzilla modu çok iyisi. En iyisi. <clears throat> Benden demesi yani. Godzilla modu girin. Bizim sağlık durumumuz çok iyi kötü ya. Aşırı kötü vallahi. Şu tarafları lootlamayacağım abi. Bu evler yeter ya. Zaten pompalım var, her türlü alırım adamları.
I got supplies.
Üf, D P'ye bak be ya. Tam istediğim D P ha. <laughs> Şuraya şu baş parmaklığı da alalım. Belki bir işimize yarar falan filan yani. Başka neye kaldı burada? Ev hangisi kaldı? Ee, kulübe var mıydı burada? Hayır yoktu. Ben tam şey. Ee, ya takım arkadaşımızı yazalım, bu evlerde tutacağız. Tamamdır.
Хорошо.
Bu. Çünkü arkadaşlar bu yazınca yıldız çıkıyor. Ben onu anlamadım ya. Hiç anlamadım vallahi. Neyse şimdi ve e, arkadaş oraya gitmiş. Neyse gitsin tamam. Orada ölme şansı var ama. Ben nerede pusayım abi?
Şurada pusayım ya, şey, şey güzel yani. Fena değil. Yani. Şurada şöyle pusacağız arkadaşlar. F P S'e düşüreceğiz. Şimdi ben kaydı kapatsam adam falan gelirse atarım. Hadi. Arkadaşlar Allah'ın en son böyle verdi. <clears throat> E, kaydı hiç atmadım. Gerek duymadım. Çünkü üç tane bot geldi. İkisini ben vurdum. Birini takım arkadaşım. Benim rankım yüksek diye ben bir tanesini fazla vurdum. F P S hala düşük. Alanımız hala bize vermedi. Çünkü alan şerefsiz. Bekleyelim abi. Hmm.
Hadi bir an önce güvenli bölgeye.
on sene kala.
Хорошо.
Dedik. <clears throat> on saniye kala gideriz arkadaşlar. Hiç gerek yok ev tutmaya falan. Bekleyelim. Şimdi abi. E, bekleyelim ya. Bu arada bayağı iyi bu arada. Bu şu F P S'i düşük yapın ya. Gerçekten bak. Çünkü telefon hiç ısınmıyor bak. Buz buz. Telefon buz. <laughs> Benden demesi yapın yani şey. Isı şey yapın işte. Neydi ya onun ismi? Hmm, düşük yapın yani. Bekleyelim abi. Bu arada e, YouTube'dan belli bir gelir aldıktan sonra arkadaşlar e, şey yapmayı düşünüyorum. iPhone iPhone'a geçmek istiyorum. iPhone sekiz Plus ya da iPhone on üç, on üç Pro Max'e. Çünkü ben YouTube'dan para kazanana kadar e, on üç Pro gelmiş bulunacak yani. Öyle diye düşünüyorum çünkü iki bin yirmi iki yılına kadar şey olur yani. Şimdi Allah'ın on sene kala şey yapacağız. Arabaya alıp gideriz. Ee,
Хорошо.
şimdi altmış F P S'imiz yaptık ama telefon ebesinin nikahı kadar ısınacak. Şimdi arkadaşlar hadi gidelim.
I'm out. Need ammo.
Bir anda güvenli bölgeye.
Hadi bir an önce güvenli bölgeye.
<laughs> altmış F P S yaptım fakat hala kasıyor ya. Sebebi de Android cihazı olması arkadaşlar ama iPhone'da böyle kasmıyor. Ekran kaydı atsam bile otuz F P S garanti veriyor yani. Neyse şöyle bakalım abi. Ay tüh. Yani buraya girmesek zaten olmaz arkadaşlar. Yani burası, burayı yapmışlar ki Reansy buraya kafa atsın. Anladınız mı? Dümdüz yolunda gidemesin yani. O yüzden yapmışlar. Yoksa burayı kim neden yapar ki? <laughs> Şimdi bekleyelim abi. Alan dışı biraz gezelim. Alan nereye verirse direkt oraya kapatmak istiyorum. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar, yani dediğim gibi dersen yine üç defa söylüyorum. Ee, sabahları eşli beşene kasın. Ya bak sürümü unut. Sabahları Eranzır kasın. on ikiden sonra Livik kasın arkadaşlar. Bakın.
Watch out! Tamam. Watch out!
No.
Düşman görüldü.
Şimdi alan oraya verdi. Biz gidelim bir tane kulübe bulalım. Kulübede pusalım. Şurada kulübe var ama fakat adam olabilir diye düşünüyorum. Tamamdır abi, burası güzel. Şöyle pussak ne olur? Ölürüz tabi. O yüzden ne yapıyoruz? Burada pusuyoruz abi. Alan tam üstümüze vallahi. Full bekleyelim. Şöyle bakalım kaydedeceğiz mı? Açık abi. Tamamdır. Sabaha kadar pus ya. Hiç şey yapma yani. Vallahi çok iyi ya. Şunu da üç x'e seçelim şöyle. Tamamdır. Şunu bir basalım ya. Yani basmak güzeldir yani. Basmak derken tabi ağrı kesici basmak yani. Bu arada biliyorum arkadaşlar, sabahtan beri boş yapıyorum ya.
Watch out!
Tamam.
Tamam. I need a scope.
Bir şey görmüyorum. Tüh, yanlışlıkla sıktım ya. Neresiydi orası? Boş verelim ya bence. Herkes alan dışı şu an ya. Gerçekten bak. Bir tek biz alandayız. <laughs> Üşen olsa win alırdık ya. Üşen olsa burayı şöyle tutardım abi. Çok iyi olurdu yani Üşen'e. Vallahi. Bekleyelim abi.
Watch out!
Hmm, adamları gördüm şu an, tamam. Arkadaşlar ben kör oldum az önce. Siz de kör et. Tüh, nereden sıktı ya? Oha ya, oradan da sıkmazsın. <clears throat>
Tamam.
Ee, enerjimiz yok, kötü. Beni vuranları vurdular bu arada. Güzel. Fena değil. Ee, o şey mantar alanında mı alan dışı tabii. Oha ya, oradan kill alabilirdik ha vallahi. Benim yüzümden alamayacağız.
Watch out!
A, altı x'te kalmış ya, tüh. Vallahi altı x'te kaldı diye. Sıkamadım ha. Ne, burada adam mı var? Hayır yok. Bu arkadaş ne yapıyor? Güzel. Ben gideyim onu lootlayayım ya. Vallahi hiç lootum çok kötü. <clears throat> Aşırı kötü lootum. Tamamdır abi. Fakat hala lootum kötü ya. Nedense. Neyse, tam önemli değil. Şöyle. Ben buradan bakayım kill alabiliyor mu? Şunu da sikelim bakalım. Orayı sis atmışlar. Tamam, adam gördüm. Alan dışılar. Kaldıramaz, imkansız. Benim kilimi al, ben kilimi almayayım diye kaldıracak bak. Gerçekten öyle bir şerefsizlik yapar onlar. Ya abi bu kadar şerefsizlik olmaz. Yemin ederim ya. Kaldırmış bak. Yemin ederim bu kadar şerefsizlik olmaz ya. Gerçekten. Ben kill almayayım diye kaldırmış arkadaşlar. Ee, herkes bir ve bir kaldı. Oha hayır hayır, düşme düş. Oha cana bak. Cana bak. Arkadaşlar canıma baksanıza.
Düşman görüldü.
Bekle bekle.
Hayır.
<clears throat> Yanlışlıkla attım bu arada ya. <clears throat> Şöyle şunu at abi, şunu at. Şunu at abi. Şunu da at. Tamamdır. <clears throat> Win alacağız ya garanti. <clears throat> Ben buggy ile kafasını karıştıracağım arkadaşlar. Takım arkadaşım da vuracak şimdi.
Benim buggy nerede abi? Tamamdır. Win bu oyun ya. Win win. Garanti win. <clears throat> Şöyle biz etrafından dolaşayım ben. Güzel. Böyle işte arkadaşlar. <laughs> Şöyle bakalım kaç artı verdi. yirmi artı güzel. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hadi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.